Merhaba değerli katılımcılar. Kursumuzun bu bölümünde iş sağlığı ve güvenliği mevzuatından bahsedeceğiz. İlk olarak kanunlar ve yönetmelikler konusuna değinelim. İş sağlığı ve güvenliği konusunda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, 4857 sayılı İş Kanunu, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu, Türk Ceza Kanunu, Borçlar Kanunu, Türk Tabipler Birliği Kanunu, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu, Çevre Mevzuatı, Sendikalar Kanunu mevzuatını sayabiliriz. Bu kanunlara göre hazırlanmış tüzük ve yönetmelikler, çalışma hayatındaki iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kuralları ortaya koymaktadır. Şimdi çalışan sağlığını ve güvenliğini gözeten en önemli kanunlarımızdan biri olan İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'ndan bahsedelim. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu 30 Haziran 2012 tarihinde 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu yürürlüğe girmesiyle mevzuattaki dağınıklığın giderilmesi, kapsamının genişletilmesi ve konulara bütüncül yaklaşım sergileyen bir yapıya kavuşturulması amaçlanmıştır. Kanunun amacı iş yerlerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması ile mevcut sağlık ve güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işveren ve çalışanların görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenlemektedir. Bu kanunun kapsamı, kamu ve özel sektöre ait bütün işlere ve iş yerlerine, bu iş yerlerinin işverenleri ile işveren vekillerine, çırak ve stajyerler de dahil olmak üzere tüm çalışanlara faaliyet konularına bakılmaksızın uygulanır. Ancak bazı faaliyetler ve kişiler hakkında bu kanun hükümleri uygulanmaz. Fabrika, bakım merkezi, dikimevi ve benzeri işyerleri hariç, Türk Silahlı Kuvvetleri, Genel Kolluk Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı faaliyetleri, afet ve acil durum birimlerinin müdahale faaliyetleri, ev hizmetleri, çalışan istihdam etmeksizin kendi nam ve hesabına mal ve hizmet üretimi yapanlar, hükümlü ve tutuklulara yönelik infaz hizmetleri sırasında, iyileştirme kapsamında yapılan iş yurdu, eğitim, güvenlik ve meslek edindirme faaliyetleri bu kanunun kapsamı dışındadır. Kanunun en önemli unsurları olan işveren ve çalışanların genel yükümlülüklerine değinecek olursak, İşveren, çalışanların işle ilgili sağlık ve güvenliğini sağlamakla yükümlü olup bu çerçevede mesleki risklerin önlenmesi, eğitim ve bilgi verilmesi dahil her türlü tedbirin alınması, organizasyon yapılması, gerekli araç ve gereçlerin sağlanması, sağlık ve güvenlik tedbirlerinin değişen şartlara uygun hale getirilmesi ve mevcut durumun iyileştirilmesi için çalışmalar yapar. İş yerinde alınan iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uyulup uyulmadığını izler, denetler ve uygunsuzlukların giderilmesini sağlar. Risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır. Çalışana görev verirken çalışanın sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu göz önüne alır. Yeterli bilgi ve talimat verilenler dışındaki çalışanların hayati ve özel tehlike bulunan yerlere girmemesi için gerekli tedbirleri alır. İş yeri dışındaki uzman kişi ve kuruluşlardan hizmet alınması işverenin sorumluluklarını ortadan kaldırmaz. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği alanındaki yükümlülükleri işverenin sorumluluklarını etkilemez. İşveren, iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerinin maliyetlerini çalışanlara yansıtamaz. Çalışanların yükümlülükleri ise, çalışanlar iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili aldıkları eğitim ve işverenin bu konuda talimatları doğrultusunda kendilerinin ve diğer çalışanların sağlık ve güvenliklerini tehlikeye düşürmemekle yükümlüdür. Çalışanların işveren tarafından verilen eğitim ve talimatlar doğrultusunda yükümlülükleri şunlardır. İş yerindeki makina, cihaz, araç gereç, tehlikeli madde, taşıma ekipmanları ve diğer üretim araçlarını kurallara uygun ve bunların güvenlik donanımlarını doğru olarak kullanmak, bu donanımları çıkarmamak ve değiştirmemek. Kendilerine sağlanan kişisel koruyucu donanımı doğru kullanmak ve korumak. İş yerinde makina, cihaz, araç gereç, tesis ve binalarda sağlık ve güvenlik yönünden ciddi ve yakın bir tehlikeyle karşılaştığında ve korunma tedbirlerinde bir eksik gördüğünde işverene veya çalışan temsilcisine derhal haber vermek. Teftişe yetkili makam tarafından iş yerinde tespit edilen noksanlıklar ve mevzuata aykırılıkların giderilmesi konusunda işveren ve çalışan temsilcisi ile işbirliği yapmak. Kendi görev alanında iş sağlığı ve güvenliği sağlanması için işveren ve çalışan temsilcisi ile işbirliği yapmaktır. Şimdi İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu kapsamında yayınlanan başlıca kanun ve tebliğleri hep birlikte görelim. Yönetmelikler ve tebliğler.
İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu uygulanmasına yönelik yönetmelikler ve tebliğler çıkarılmıştır. Bunlardan bazılarını Sağlık ve Güvenlik İşaretleri Yönetmeliği, İş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik, İş yerlerinde acil durumlar hakkında yönetmelik, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmelik, İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin iş yeri tehlike sınıfları tebliği, İş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmelik, İş Sağlığı ve Güvenliği Hizmetleri Yönetmeliği, İş Sağlığı ve Güvenliği Risk Değerlendirme Yönetmeliği, İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulları hakkında yönetmelik olarak sıralayabiliriz. Değerli katılımcılar, İş Sağlığı ve Güvenliği mevzuatı ile ilgili bölümümüz burada sona ermiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.